Sevgili seyirciler, şu anda Güneydoğu'da bulunmaktayız.
Ters tut, ters tut, ters tut, ters.
Elazığ'da e, Almancı köyünde e, Faşu Ağa'nın oğlu Delo Ağa'nın yanındayız.
İyi.
Kendisiyle bir röportajımız olacak. Delo Ağam hoş geldin.
Ağama öyle dokunamazsın.
Ağam hoş.
Öp ağayı öp.
Ağam destur olmuyor.
Bayrağına geldik.
Ağam nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Havalar nasıldır? İyidir inşallah.
Çok iyidir.
Çoluk çocuk.
Evet evet, çok güzeldir.
Çok mu iyidir?
Bak Delo ağa şeyini çek Delo.
Çok iyidir.
Çoluk çocuk, dana toluk.
Şey yap.
Hepsinin selamları var.
Bunlar kimdir ağam?
İsmi, isme bak isme.
Bunlar benim bahçıvanlarım.
İsme bak.
Yapma ya.
Evet abi.
İsme bak, isme bak.
Evet.
Ağam e, isminiz nereden geliyor böyle Delo?
E buyur.
E,
Ee,
İsmi çek, ismi çek.
babanız mı koymuş?
ismimiz çok uzaklardan geliyor. Böyle e, derinlerden geliyor.
Nerelerden? Çok mu derinlerden?
İskoçya'nın arka bahçelerinde.
Evet, çok derin. Anlamazsın sen çünkü.
Ben anlamam.
Evet, o dağlardan geliyor.
Çok derin.
Evet, dağların adı Delo, tamam mı?
Sigara ver. Sigarayı koy ağzına.
Evet. Bundan geliyor.
Ağam e, evli misiniz?
Ben e, evliyim.
E, dört kar var. Dört kar var.
Ne oldu oğlum?
Kaç tane e, yengemiz vardır?
Dört.
Beş tane engelim var.
Beş tane. Yengeleri görebilir miyiz?
Dört tane sayıyor, beş tane söylüyor ya.
Yengeleri çağırabilir miyiz?
Ulan haremi toplayın oğlum. Harem şu karaları.
Kar, karlar işte.
Hadi karı.
Yenge, ulan karılar, bu deri.
Karlar işte işte. İşteler işte.
Rahatlatsın milleti, rahatlatsın.
Ulan neredesiniz?
Karlar.
Roji, Berfi.
Karlar.
Çağıran mı karıları? Biraz.
Karlar işte işte. Çapaya gitmişler.
Karılar şu an müsait değildir.
Çapaya gitmiş.
Kaç tane çocuğunuz vardır gari?
Vallahi sayamadım.
<laughs>
Vallahi
Nasıl yani?
Haşa oysu musu.
çok tane var.
Kaç torun var?
En son onda kalmış ya.
Karının bir, karının bir tanesi müsait oğlum, ben
Çocuklarınız
Ağam,
geleyim mi?
Buyur.
ağam bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur buyur.
Marabalar isyan etti ağam.
O
Evet, Ceyhan'dan pamuk toplamıyorlar.
Merhabalar isyan etti. E niye ki?
Biz yüz lira veriyoruz, adamlar yüz elli bin lira veriyorlar.
E ben başlarım
Çok.
Hepsi oraya
ben.
Ben de gidip orada çalışayım.
gidiyorlar ağam.
Neye gidiyorlar oğlum, ben seni neye tutmuşum?
Ağam Diyarbakır'da da sorun var ağam.
Ha?
Ağam.
Seni var ya ya.
Karpuz yok.
Ben seni neye tutmuşum oğlum?
Diyarbakır'da karpuz.
Ağam sinirlenme ağam ağam.
Ya ağam.
Allah'ım yarabbim ya.
Bilinçli çekiyor.
Ağam benim de bir sorunum var.
Sen nasıl?
Diyarbakır'daki karpuzları toplamıyorlar ağam.
Niye toplamıyorlar?
Ağam isyan ediyorlar.
Niye?
Bilmiyorum ağam.
Nasıl ya? Ha?
Pardon ağam, kusura bakma ama toplamıyorlar ağam.
Allah'ım yarabbim ya. Ben sizin kanınızı da mı ben alacağım?
Ağam. Ağam.
Estağfurullah ağam.
Ağam koca ağam.
Başını.
Ağam.
Buyur.